<coughs> Ölüyorum amına. Ben senin işvene cilvene ölürüm.
Selamı sabahı kestin mi?
Ne oldu Nova? Dışarı mı çıkacaksın? Gel. Hadi koş. Nova kedim oluyor bu arada. By the way. Ben senin cilvene ölürüm. Selamı sabahı kestin mi? Kanka niye sesleri yok? Ben niye ya?
Selamünaleyküm.
Evet, tamam. Chamber şimdi onu aldığına ayıp etti. Michael Bell. Michael kim amına koyayım? Micahmış ya.
Lan niye amına koyayım? Kaç saniye bekleti şey tuttum.
Kalbimi kırdın dostum, şimdi nasıl trollemeyeyim maçı?
Install'a katmadım ki.
Ananın amına Kanka ya.
Kanka da yani install'a katmadım ben Chamber'a.
Ya kanka ya.
Adam install'a katmadı, bir şey yapmadı oğlum. Adam bekledi, kimse almayınca aldı. Allah Allah.
Aynen kardeş, hayırdır amına koyayım.
Millet herkese vurulacak yere.
Bak sakin olalım.
Sana sorun diye konuşuyorum. Ben de arada bir azar yedim.
Yok lan. Ne oluyor oğlum? Ortalık karıştı amına koyayım.
Geçmedi yar sözümüz.
Bir de böyle mavi bir şeyle vuruyor seni.
Tam bu
O
Hem yeminle
ikinci hareketim bu şey değil mi?
bacıyı. Hoppala telif gelmesin lütfen. Gelmezse amına koyayım ya. Hiç icap eder mi ya?
Bizim kanımız birbirine karışmış. Şimdi mevzunun ortasında ben gidiyorum denir mi?
Akladım kara taşı, yandı ciğerim başı, gülü senin yüzünden.
Bomba değil la. Şey amına koyayım.
Bomba kanka yer.
Ben şeyi soruyorum. Adama ben spike kurduruyorum ya.
Sağ tıkla spike kurduruyorsun, sol tıkla da adamın üstüne gidince sersemletiyor adamı.
Ha okey, ben onu sordum ilk başta size.
Amına koyayım ya. Valorant rehberi diye bir kanal daha mı açsam?
Allah belanızı versin hepinizin. Geri zekalı orospu çocukları. Sizin beyninizi sikeyim. Sizler geri zekalı oynarsanız.
Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok.
O benim hakkım da seni bilerek kör ettim.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor amına koyayım, adam görmüyor.
Katıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kal.
Abi bu aralar Phantom'a sardım bu arada.
Anladım biraz kanki.
Kin de güzel duruyor Phantom'da.
Şimdi adam.
Moruna bayıldım bu arada. Moruna bayıldım.
Kanka bir de attı.
Al spike gitar ya.
70 reis.
Gidiyorum.
Tamam bekle ses. Tamam ben adamı niye öyle kaba davrandım? Kanka şu an hasar yiyor mu yemiyor? Adamsın lan sen!
Bir düşman gidiyor.
Var mı başka
Amına koyayım.
Helal lan Mike. Bence bu ekip bir el daha girdik.
Eline sağlık.
Girdik girdik. O aşağı mı indi?
Dikkat!
Buraya bakmasın.
Aynen.
Geri zeka! Aptal bir daha.
Çizgi at, sen göklere gökten Oğuz Alper Ökten gibi. Üçtepe'de doldu İstanbul içi.
Şuradan gelen bir
Dur bakayım oğlum.
Bir düşman.
Çok küfür etmiyorum arkadaşlar.
Kazanmayı severim.
Varsa kafasını sikeyim kanka, ben öyle bir kanalım.
Bu X benim şey gibi değil mi? Kurt var
Kanka kilitliyor, kımıldayabiliyor, ne kımıldayabiliyor ne silah çekebiliyor, Yapamıyor.
Kanka elleri böyle şey. Büzüşüyor.
Yoru.
Ne oldu amına koyayım ya?
Yoru bana atsana.
Attım kral.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Hadi bela.
Bela geldi, ben hissettim.
Şeref faktörü.
Mavisi de yoruya güzel gidiyor aslında.
Ya sikerim, ultiyi açtım bir kişi görmedim ama. Bu böyle oldu oğlum. Ulti gitti amına koyayım.
O zaman ben AFK durayım birkaç el.
Hayır.
Yok yok yok.
Evrilmiş ya.
Amına geliyor Orospu çocuğu.
Geliyor geliyor.
Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın artık. Farka varma. Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Breach'in 11 muhabbetinden sonra takım toplanmadı.
Abi şu isim yüzünden amına koyayım. Yıllardır kız zannediliyorum. Cidden kız ismi mi kanka bu, ben mi yanlış düşünüyorum ya yoksa? Bence çok tatlı güzel bir isim olsa ama neden bu şekilde hitap ediyorlar bana, ben onu anlamıyorum ya. Tamam.
İçeride sağda.
Oo tatlım tatlım.
Bak ne yaptın, yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın.
Geri geldi.
Kur çöz çöz.
Bir düşman.
Bak şimdi Vante bizde baba. Ananın amı.
Sahte ışınlanma.
Arkamızda geliyor.
Yoru ışınlandı.
Ananı sikeyim ya.
Sesini duyamıyorum.
Spike yerleştirildi.
Sahte ışınlanma.
Yoru adamı gördün, kafanı çevirdin.
Görmedim ki.
Koymuş gibi biliyorum.
Yo, çıktı ekranını izliyorum ya. Sen başka yere baktın. Tam çıktığında başka yere baktın biliyor musun?
Rossi! Rossi! Rossi iyi yere İrfan! İrfan!
Kanka bu eleman niye sadece Marshall oynuyor?
Aha.
Orospu çocuğu madem oradasın niye çıkmıyorsun amına koyayım ya?
Yoru nereye çıkayım amına koyayım?
Gel benimkini tut.
Ha? Oğlum ciddi soruyorum lan.
O da ciddiydi.
Dik dur, garibi ezme. Araba ama tarafa geçme.
X'e bastım kanka. Atmadı X'i.
Gel ışından. Çöz kanka çöz.
B'de düş. Ayakta Tek tabanca.
Kanka ne yapıyorsun Chamber?
Amına. Ya yoru biraz oyna amına koyayım ya. İki vurulur mu amına koyayım?
Dün sabah erken uyandım, gittim sana güller aldım mutlu ol diye.
Gekko.
Yukarı da gider.
Kur, ay çöz dedim.
Lan Spike kurmadı adam, neyi çözeyim neyi? Bu adam var ya. Otizmli adam.
<laughs> Bu abi verim.
Ortamın sosunu tek adam var mı? Bizdeki sokakta peten kanlı.
Çocuğu ciddiye alamıyorum ya o
Önce hangisini?